Ayvalık Film Festivali başlıyor.
Biraz rüzgarlı bir havadayız ama çok güzel bir akşamüstü. Güneşi batırıyoruz burada. Keyfini çıkartın. Herkese iyi seyirler. Tekrar hoş geldiniz.
Sinema Festivali'nin Ayvalık'ta oluyor olması bizim için gurur verici bir durum. Tarihi, kültürü ve entelektüel yapısıyla film festivali düzenlemeyi hak ettiğini düşünüyorum.
Ayvalık'ta bir film festivalinin olması ve bunun bir parçası olmak çok güzel. İnşallah yıllarca Ayvalık Film Festivali'ni bu şekilde devam ettiririz.
Sanki her şey biraz felaket.
Umut Subaşı.
Yeni bir senaryo ödülü, rejisiyle birlikte bence bu film tam değerini buluyor. Böyle bir jüriden bu ödül almak bizim için çok kıymetli.
Amphitheater was amazing to, to watch a film outdoors, in community, sit all together.
Çok güzel bir açılıştı, heyecanlıydı.
Gerçek bir film festivalinde olduğumu hissediyorum. Film yapmayı seven insanlarla beraber bir festival yaptığımızı hakikaten hissediyorum burada.
Genç Sinema olarak ASKEV'de ilk panelimizi gerçekleştirdik. Bize bu şansı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Hepimizin bu bir ateş.
Bakalım bin dokuz yüz seksen beş yılını nasıl yansıtmış.
Ayvalık Film Festivali benim en heyecanlandığım festivallerden biri. Ne zaman buraya gelsem kendimi evimde hissediyorum.
Ayvalık Film Festivali'ne özellikle teşekkür ediyoruz. Çünkü kısa filmlere özel bir özen gösterildi.
Sadece sinema konuşuyoruz, film izliyoruz, yeni projeler konuşuyoruz. Çok güzel. Ayvalık Film Festivali devam ediyor.
Film festivalinin Ayvalık için en, en uygun şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Yapılma biçimi çünkü organik diyeyim, hani kendinden.
Sonra şey dedi, gelemiyor dedi.
Ayvalık Uluslararası Film Festivali'nin ortasına geldik artık. İlk kez Seyir Çocuk Günü'nü düzenledik. Bizim için çok heyecan verici bir projeydi. Çünkü festival içinde festival. İlk defa yaptığımız bir şey. Nasıl geçeceğini çok kestiremiyorduk ama sanıyorum Ayvalık'taki çocuklar bu durumdan çok memnun kaldılar.
Burada çok eğlendim. Resim yaptım, kil yaptık.
Çocukların sosyal gelişiminde anne babaların rolü gibi önemli bulduğumuz konularda sohbet etme fırsatımız oldu.
Gelişim ve sosyal becerilerin çocuk ruh sağlığındaki önemiyle ilgiliydi. Bizim için çok renkli ve düşündürücü bir konuşma oldu.
Hızlı başladı, hızlı da ilerliyor. Hakikaten birincisinin çok üstüne çıktığını şimdiden söyleyebilirim. Biletlerimiz tükeniyor, salonlarımız doluyor, ek seanslar koyuyoruz.
Herkesi festivale bekliyoruz.
Bir taraftan da bu festivalin bu havasını, bu kıvamını bozmak da istemiyoruz. Bu tatlı buluşma alanları, insanların sokaklarda filmden filme giderken birbirleriyle karşılaştıkları, oturup film konuştukları anların bozulmasını çok da istemiyoruz.
I had two screenings yesterday and today. It was an amazing experience. I had really nice Q and A's with the audience. I like the way they gave their emotions and their feelings of the film they wanted to share with me.
Ayvalık Film Festivali'nde olmanın şöyle özel bir tarafı da var. Birçok festivalde çok kalabalığın içinde büyük bir koşturmaca, yarışma, belli bir stres olur. Burada hiç öyle bir şey yok.
Türkiye'deki en sevdiğim festivallerden biri Ayvalık Film Festivali. Çünkü herkesin bu kadar gönüllü, özveriyle yaptığı, bu kadar keyifli bir ortam, sinemacıların birbiriyle rahat diyalog kurduğu, şehre yayılan bir festival, salonlar hep dolu.
Çok mutluyuz. Umuyorum bundan sonra daha da iyilerini yapabiliriz.